Ya Rabbel Alemin, sen okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve duaları kabul ve makbul eyle.
Amin.
Amin. Amin.
Allah'ım sen yaratan ve yoktan var edensin. Gamze ve Ömer kullarına nasip eylediğin bu yavruyu sağlıklı ve güzel kıl.
Amin. Amin.
Amin.
Ahlaklı ve erdemli kıl.
Amin.
Amin. Önce sana, sonra ana babasına ve çevresine hayırlı ve vicdanlı kıl. Ailemize huzur ve neşe getirmesini nasip eyle.
Amin.
Bereketiyle gelmesini nasip eyle.
Amin.
Allah'ım sen onu kötülüklerden ve kötülerden koru.
Amin.
İyi kullarının arasına kat.
Amin. Amin.
Şüphesiz ki sen duaları işitensin ve en güzel şekilde karşılık verensin. İyiliklerin fethi için, kötülüklerin defi için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Oh, Allah kabul etsin.
Amin.
Ay ağlayan aklım kız, ben seni yerim yerim. Gel bakayım buraya. Ah benim bir tanem. Oh, Allah sağlıklı kucağımıza almayı nasip etsin.
Ah benim canım. Oh, hadi bakalım.
Oh.
Çok şükür.
Hayırlı olsun. Allah bağışlasın.
Hayırlı olsun tekrar. Sağ ol.
Çok şükür.
Ya ben bunları yiyeceğim, yiyeceğim bunları. Allah'ım. Hadi biz de bir an önce şeye başlayalım.
Tamam tamam.
Hı.
Getirelim, biz söylemiştik ya.
Nurhan buraya da bir servis göndersene.
Gamze, sen çok dolandın ortalıkta artık. Çık yukarı biraz dinlen hadi.
Çiçek Hanım siz beni merak etmeyin. Ben gayet iyiyim.
Of.